Hayır, gidemezsin. Neden? Bizim seni gözaltına. Uçağım 7.45'te akşam. 11-12'ye kadar havalimanının nezarethanesinde bekledim.
Evet.
Ben Sharjah Havalimanı'nda tutuklandım. Sharjah Havalimanı'nda tutuklandığım için Dubai polisinin gelip beni alması gerekiyormuş. Hatta orada bana kelepçe de taktılar. 2-3 karakol, farklı yanlış karakollara gidildi.
<laughs> Evet ya.
Olabiliyor, <laughs> olabiliyor.
Bütün Dubai'deki bütün karakolları dolaştım sanırım.
<laughs> Olabiliyor yani.
Çayımı aldım. Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhaba.
Evet, bugünkü konumuz bizim için birazcık can sıkıcıydı. Ama şu an anlatırken ben eğleniyorum açıkçası.
Evet, artık komik bir hatıra olarak bahsediyoruz.
<laughs> Evet. Şimdi bugün Serhat'ın başına gelen bir olayı anlatacağız. Bu 2019 yılında gerçekleşti.
Evet. Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyebilirim. Dubai tamamen kurallar ülkesi. Kurallara uyduğunuz sürece Dubai'de hiçbir şekilde problem yaşamazsınız. Ama göz ardı ettiğiniz bir kural olsun, başınız derde girebilir. Şimdi anlat bakalım, hapse nasıl düştün Dubai'de?
Şimdi <laughs> hapse düştün demeyelim de kısa süreli bir
Gözaltı süreci.
gözaltımız oldu diyelim.
<laughs>
Şimdi çok sabıkaya girecek bir problemimiz olmadı tabii ki.
Evet, çok şükür.
Nasıl oldu? Çok benim de hatam var. Çok çok az olmasına rağmen benim de hatam var ama öncelikle o dönem çalıştığım bankanın büyük hatası var. İsim vermeyeceğim tabii ki burada sıkıntı yaşamamak için. 2019 yılında iş değiştirirken bir şirketten öteki şirkete geçerken kısa süreli bir kredi gecikmesinden dolayı, bu kredi gecikmesi de yani 15-20 gün falan, çok böyle aylarca bir kredi gecikti de 2-3 taksit geçiriştirdik de böyle bir şey değil. Bir taksitte şirketler arası geçiş yaparken işte yurt dışında yaşamanın, özellikle Dubai'de yaşamanın dezavantajı, şirketler size telefon veriyor. Şirketler size işte sanki o şirketten hiç ayrılmayacakmış gibi bütün kontak detaylarınızı o şirketin kontak detayları giriyorsunuz filan. Bu da başınıza problem açıyor. Bana ne oldu? Ben bir araba almıştım burada. Bu arabanın kredisini de bu bahsettiğimiz bankadan çektim. Aylık çok cüzi bir ödemem vardı. Çok yüksek bir rakam da değil.
Evet.
Bu rakam şirket değiştirdiğim için tazminatlarla birlikte maaş 15 gün geç yattığı için 15 gün ödenemedi. Bankada benimle iletişime geçmeye çalışıyor, arıyor, mail atıyor. Mail adresini şirketin mail adresi girmişim, erişimim yok. Telefon numarasını şirketten aldığım sim kartının numarasını vermiştim. Arıyorlar tabii ki ulaşamıyorlar. Çünkü artık o numarayı kullanmıyorum. Böyle bir iletişim kopukluğu oluyor. Vizem de iptal olunca burada bankada bir anda oradaki karar verecek kişinin acemiliği diyelim artık 15 güne neden böyle bir şey yapılsın? Bankada bir anda bir dava açıyor. Mahkeme açıyor benim adıma. İşte kaçışımı engellemek için filan böyle şeyler oluyor burada sık sık. Ama bu normal şartlar altında 3 ay, 4 ay, 5 ay, 6 ay geciktirirsiniz kredinizi artık. Çok böyle elzem hale gelir, öyle olur. Nasıl olduysa 15-20 günlük bir gecikmeden dolayı böyle bir şey başıma geldi. 2019'un Haziran'ında bu dava açılıyor.
Bu kaç yılında oluyor? 2019?
Haziran.
Yok, 2019'da 2018 Haziran.
2018 Haziran. 2018 Haziran'da bu olay oluyor. Tabii banka bana mail atıyor. Bakın dava açtık falan diye. O mail adresi de yine önceki şirketin. Ben hiçbir şeyden haberim yok. Dünyadan haberim yok. 15 gün sonra kredinin taksitini ödedim. Sonra düzenli bir şekilde kredi taksitlerimi ödemeye devam ettim. Ne bir arayan var, ne bir soran var. Senin adına dava açıldı diyen var. Gittim bankadaki bütün kontak detaylarımı değiştirdim. Kendi şahsi mail adresimi verdim. Şahsi telefon numarası aldım. Onu verdim. Hiçbir ne mesaj ne mail, hiçbir şey yok. Benim bu davadan hiçbir haberim yok. Nitekim 2019 ocağına geldik ve ben krediyi tamamen kapattım.
Evet.
Kredi de tamamen kapattım. Bankaya hiçbir borcum kalmadı. Bankadaki hesabımı kapattım. O bankayla alacak verecek hiçbir şeyim kalmadı. Şubat geldi.
Evet, Şubat'ta.
İstanbul'a uçacağız. Uçacağım daha doğrusu kendim. Sharjah Havalimanı'na geldim. Pasaport normalde elektronik kapılardan hızlıca geçiyorsunuz hiç görevlilerle falan uğraşmadan. Geçemiyorum. Açılmıyor kapılar. Dediler ki görevliyle ilgilenmen lazım.
Hı.
Görevlinin olduğu bir bankoya gittim. Seni dedi biraz bekleteceğiz. Allah Allah diyorum, ne oldu ki yani, hiçbir problem yok.
Ben de tabii haber bekliyorum bu arada. Serhat geçti, hani geçtim, uçağı bekliyorum <laughs> vesaire diye.
Ne oldu ne oldu? İşte böyle böyle senin adına bir dava var. Nereden? Şu şu banka adına. Neden dolayı? Şundan dolayı. Gösteriyorum polislere, bakın bu ödendi. Arabanın üzerindeki mortgage kalktı. Buradaki şey gibi, Karayolları Müdürlüğü'nün gibi düşünün. Karayolları Müdürlüğü'nden aracın benim üstüme geçtiğine dair yazı aldım. Bankadan borcumun bittiğine dair yazı var elimde mailde. Polisler bakıyor bakıyor ediyor. Bir anlam veremiyorlar. Yani ortada bir şey yok. Ama bir dava var. Nasıl olduğunu onlar da anlam veremiyor. Ne yapmamız lazım?
Dediler ki işte şu polis karakolundan dava açılmış. O polis karakoluna gidip bunu kanıtlarıyla birlikte sildirip bir kapatman lazım. Uçağım var 2 saat içerisinde. Bilmiyorum oradaki polislerin bir anlık acemiliğine mi denk geldi. Dediler ki bir arkadaşını gönder hemen halletsin. İki tane çok yakın arkadaşımı aradım. İkisi de dünyanın yolunu kat edip hemen karakola ulaştılar. Karakolda dedi ki kendisi gelmesi lazım. Tamam dedim. Kendim gideyim. Uçağı da bir gün sonra erteleyeyim. Hayır, gidemezsin. E neden? Çünkü biz seni tuttuk burada. Artık biz seni yakalamış bulunuyoruz. Prosedürler gereği bizim seni gözaltına almamız lazım. Allah Allah. Ne yapacağız? Gözaltına alınacaksın. Davanın açıldığı karakola gönderileceksin. Orada derdini anlatacaksın. Sonra işlemler devam edecek. Allah Allah. Uçağım 7.45'te akşam. 11-12'ye kadar havalimanının nezarethanesinde bekledim.
Evet. Hı.
Nezarete nasıl bir yerdi?
Nasıl bir yerde?
Ya kötü kötü bir nezarethane değildi. Ben hayatımda zaten daha önce hiç nezarethane de görmemiştim. Bilmiyorum yani standardı nedir.
Ben de merak ediyorum bu yüzden.
Bunun standardı nedir bilmiyorum ama gayet temiz, standart bir şey değil, yatakhane gibi bir yerde, öyle çok kötü bir yer değildi.
Hmm. Yani havaalanlarında demek ki böyle yerler var.
Havalimanının karakolunun nezarethanesi.
Hmm. Ha, karakola gittin oradan.
Havalimanında karakol var. Karakolun nezaretinde böyle 7-8 kişi vardı zaten. Geniş bir yer. Temiz, ferah. Ya zaten Birleşik Arap Emirlikleri burada her yer temiz biliyorsunuz. Yani orada bekledik. Şeyi bekliyormuşum ben. Ben Sharjah Havalimanı'nda tutuklandım. Sharjah Havalimanı'nda tutuklandığım için Dubai polisinin gelip beni alması gerekiyormuş.
Hmm. Evet. Bayağı beklemiştim.
Saatlerce Dubai polisinin gelmesini bekledik. Tabii orada da işte su istiyorsunuz veriyorlar, yemek istiyorsunuz veriyorlar. Bir de suçsuz olduğunuzu bildikleri için size ekstradan iyi davranıyorlar. İşte ben orada nezarethanedeyim. Polis bana işte sir diye konuşuyor. Yani hiçbir şekilde orada bir suçlu damgası yemiyorsun.
Hmm.
Bir kötü muamele kesinlikle yok. Dubai polisi geldi. Aracı bindik yolda. Önce Sharjah Merkez Karakolu'na götürüldüm. Çünkü Dubai polisi çok gecikti. Pardon, Dubai polisi gelmedi. Sharjah polisi beni aldı. Sharjah Merkez Karakolu'na götürdü. İşlemleri hızlandırmak için akşam saat 12 gibi. Sharjah Merkez Karakolu'na gelen Dubai polisi beni aldı. Hatta orada bana kelepçe de taktılar. Dedim arkadaşlar ben suçlu değilim.
Ha, evet.
Bakın şeyler burada, kanıtlar burada. Neden? Ben bir de o zaman Cümeyre grubunda çalışıyordum. Yani Yarı devlet memuru gibi bir şeysiniz orada. Şeyh Muhammed'in, Dubai'nin emirinin sahibi olduğu şirketin bir çalışanıyım. Neden dedim yani kelepçe? Polis kibarca anlattı. Dedi ki bak dedi kamera çekiyor dedi. Kameranın çektiği yerler dedi benim bu kelepçeyi takmak zorundayım dedi. Bana dedi bilgilerin geldi dedi. Sen dedi suçlu değilsin. Ama yapacak bir şey yok. Prosedür gereği böyle. Tamam dedim, problem yok. Netekim kameranın görüş açısından çıkar çıkmaz kelepçeyi benden çıkarttı.
Bu arada telefonunu hiç elinden almadılar.
Hiç elinden almadılar. Telefon elimde.
Biz bayağı yazıştık yani bütün gece boyu.
Sürekli herkesle yazışıyorum.
Evet.
Herkesi bilgilendiriyorum.
O mesela çok garip gelmişti bana.
İşte hani suçsuzum ya ben. Suçsuz olduğum için polis de suçlu gibi davranmadı bana.
Hı hı.
Allah razı olsun ya, hiç böyle bir kötü muamele, yanlış bir muamele.
Evet.
Yani biraz süreç uzun sürdü tabii ki, orada ona yapacak bir şey yok ama gerçekten çok sıkıntısız bir süreçti. Sonra beni Şarja karakolundan, Şarja Merkez Karakolu'ndan alırım. Şeye götürdüler. Benim adıma dava açılan karakola götürdüler. İşte yolum kaybedildi, bir şeyler oldu. 2-3 karakol farklı yanlış karakollara gidildi.
<laughs> Evet ya.
Olabiliyor, <laughs> olabiliyor.
Bütün Dubai'deki bütün karakolları dolaştım sanırım.
<laughs> Olabiliyor. Yani bir de şeydi, araçta sadece ben yoktum. O dağıtım aracı gibi bir şeydi. O yüzden farklı farklı karakollarda uğranılması gerekiyordu.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi Dubai'de bir yerden bir yer yarım saat sürüyor. Şimdi Serhat'a sürekli yazıyorum. Daha gelmedik diyor. Sürekli yazıyorum. Daha ama böyle aradan 2 saat falan geçti. Ya nasıl olabilir? <laughs> Bir yerden bir yer zaten yarım saat sürüyor.
İşte ama yani sonuçta bir polis aracındasınız. Polis nakil aracındasınız ve taksi değil bu yani.
Hı hı.
Siz oradan oraya dağıta dağıta götürüyor.
Tamam ama yine de. <laughs>
Normal, ben orada çok hiç stres olmadım. Yani polisin o iyi davranması beni hiç o süreçte hiçbir şekilde stres etmedi.
Hı.
Tek diğer derdim <laughs> açıkçası uçak biletim yandı. <laughs> Buna ben çok stres oldum. Çok sinirlendim bundan dolayı. Her neyse en son 3 müydü 4 müydü beni doğru karakola götürdüler. Karakolda görevli iki polis memuru beyefendiyle anlattım durumu. Zaten polis memurlarından birisi yani gerçekten Zeki Alasya demeyeyim pardon, Metin Akpınar'ı. Metin Akpınar'ın Arap versiyonu gibi bir adamdı. İnanılmaz tatlı, böyle ton ton. Ben anlattıkça vah evladım o bankadan sürekli böyle şeyler oluyor. Allah o bankanın belasını versin <laughs> gibi benimle birlikte dert yandı. Derdimi dinledi.
Bir de şey diyordun sen. Onlar Arapça konuşuyor mu? Ben onları anlıyorum falan diyordun.
Ay, stresten artık kendi aralarındaki Arapçalarını mı nasıl anlıyorum bilmiyorum. Algılarım açıldı yani. Bir şeyler konuşuyorlar kendi aralarında, ben yanıt veriyorum. Sen Arapça biliyor musun diyorlar falan. Bilmiyorum ama bir şekilde anlıyorsunuz. Neyse anlattım ben durumu. Dediler ki Cumartesi sabaha karşıydı artık. Salı günü sabaha bir dava günü dava koyalım. Sen pazartesi günü bütün işlemlerini halledersin. Salı günü o davan otomatikman düşer. Davaya çıkmak zorunda kalmazsın. Sonra da istediğin gibi ülkene seyahat edersin.
Evet, bir de şanssızlık hafta sonuna denk gelmesi oldu.
Evet, bir de hafta sonuna denk geldi.
Bankalar vesaire açık değildi.
İşte yok pardon, o zaman şeydi. Pazardı hafta başı.
Ha evet, pazar. Ha evet doğru.
Pazardı. Cumartesiydi tatiller o zaman.
Evet doğru. Cuma günü, cuma sabahı olmuştu.
Cumartesi sabahı oldu. Pazara değil pazartesiye verdiler ki davayı.
Öyle miydi? Hmm,
Pazar günü problemleri çözeyim diye. Tabii ben eve geldim. Çok yakın bir arkadaşım sağ olsun. Zaten bütün yol boyunca beni takip etti polis arabasını. Buradan da selam olsun Safa. Bütün yol boyunca takip etti. Beni aldı karakoldan, gittik bir yerde hızlıca bir kahvaltı yaptık birlikte. Sonra da beni eve bıraktı. Uyumak mümkün değil tabii ki. Yani hem sinir hem stres. Ne yapacağız, nasıl çözeceğiz? Sabah 8 gibi falan direkt bankanın şubesine gittim. Artık o kadar sinirliydim ki bağır çağır bütün banka şubesindeki herkesle kavga ettim. Kimse de bir şey diyemiyor çünkü haksız olduklarının bilincindeler. Yarın sabah 8'de bir dosya alacaksınız bankanın merkez şubesinden. O bankanın merkez şubesinden aldığınız dosyayla karakola gidip bu davayı düşüreceksiniz dediler. Tamam dedim. Sinirim geçmiyor tabii ki. Oldu pazartesi sabah gittim bankanın gökdelenine. Yine bağır çağır. Herhalde 70 katlı gökdelenin 70. katında sesimi duyurmaya çalıştım diyebilirim. Tabii hiç kimsede bir tepki yok. Bir yani sen niye bağırıyorsun diyen yok. Neyse en sonunda dosyamı aldım. Karakola gittim. Davayı düşürdüm. Uçak biletimi değiştirdim. Orada belki biraz uğraşsam uçak biletinin ücretini de alırdım ama çok uzun sürecekti. Belki davalık olacaktık vesaire vesaire, uğraşmak istemedim. Uçak biletini bir sonraki günün akşamını aldım aynı saate. Yine aynı havalimanından. Saat 7.45'e.
evet.
Ertesi gün yine uyuyamadım. Problem olacak, problem çıkacak diye artık yani gerçekten stres oluyorsunuz. Karakola tekrar gittim.
4 saat önceden falan. Ha doğru, karakola gittim.
Karakola tekrar gittim.
Bir sıkıntı var mı diye, evet.
Tekrar kontrol ettirdim. Bakın bir sıkıntı var mı diye. Bir gün önce işlemleri yaptırdım. Polise denk geldim. Arkadaşım dedi bir problem yok merak etme gel dedi. Hatta beni polislerin olduğu tarafa geçirdi. Bak dedi yemyeşil dedi, bir sıkıntı yok. Tamam dedim, Allah razı olsun. 7.45'teki uçağı Tuğba eşim beni 3'te bıraktı havalimanına.
<laughs> Evet, 4 saat önce gittik.
<laughs> Bir problem olursa diye çözelim diye.
Elektronik kapılardan hızlıca geçtim. 3.30'da, 7.30'daki uçak için 3.30'da kapıdaydım. Yani kapı bile belli değildi. Uçağın kapısı bile belli değildi. Olsun, sıkıntı yok. Orada işte bilgisayarım yanında zaten onu çalıştım, ettim.
Allah'tan çözüldü.
Böyle bir badireyi atlatmış olduk. Toplamda saat 7.45'te uçağım, 6 gibi geçmeye çalışıyordum. Akşam 6'dan ertesi gün saat 5'e kadar yani 10, 11 saatlik bir nezaret sürecimiz oldu.
Allah'tan kredini falan kapatmıştık. Ya kredini kapatmasaydık yani ne olacaktı o zaman?
Yani kredi kapat yok. Kredi kapatmasak da problem olmayacaktı. Çünkü ben zaten ödemelerimi düzeltmiştim.
Hmm.
Ve aslında bankanın bu davayı daha önceden çekmesi gerekiyormuş. Bana mail atmışlar. Yine önceki kontak detaylarıma mail atmışlar. İşte gelin, bir dosya var. Bu dosyayı alın. Bu dosyayla gidin.
Burada bazen kontak detaylarını bankada değiştirmek çok zor olabiliyor ya.
Ya ben değiştirmiş, işte oradaki bankanın tekrar hatası.
Evet.
Ben kontak detaylarımı değiştirmiş olmama rağmen yine eski mail adresime göndermişler.
Evet.
O yüzden de zaten ekstradan suçlular. Yani bir de ben kredi kapatırken bankadaki şubedeki çocuğa sonuçta nakit ödedim parayı. Dedim ki bak dedim, bir problem var mı? Bir sorun var mı? Benim kredim bitti, sizinle bir ilişkim kaldı mı? Çocuk dedi ki hiçbir sıkıntı yok, hiçbir problem yok. Krediniz kapandı. Hesabınızı da kapatmak istiyorsanız kapatacağız. Her şey yolunda. Zaten ben bunu sordum. Sormama rağmen böyle bir şey olduğu için de şubedeki çalışanlarla kavga ettik.
Normalde aslında şöyle bir şey oluyor. Mesela kredini kapattıktan bir ay sonra bankaya gidip bir clearance letter alıyorsun. Hayır.
İşte clearance letter'ı da aldım ben. 10 spot, bir ay sonra değil, 10 spot aldım ben.
Bir ay sonra almış mıydın? Hmm. Yani normalde bir ay sonra bir ay bekletiyorlar.
Bir aya gerek yok. Hayır, bir aya gerek yok. Bekletmediler. Beni bekletmediler. Ben clearance letter'ımı da aldım. Benim elimde clearance letter'ım var. Yani temiz kağıdı gibi bir şey düşünün. Clearance letter'ım var. Sonra işte aracı bankanın kredisiyle aldığımız için araç ipotekli oluyor. Aracın ipoteği kaldırıldı. Araç benim üstüme geçti. Onun mesajları var, her şeyi var. Yani belki biraz zorlasam bankayla tazminat falan da alabilirdim ama hiç zorlamadım tabii. Yani bir de bilmiyoruz.
Yaşanacağı varmış.
Yaşanacağı varmış. Yani Dubai'de de nezarethane, Sharjah'da, Dubai'de nezarethaneyi görmedik.
Evet, Dubai'de de böyle bir şey evet <laughs> yaşamış olduk.
<laughs> Görmedik demeyiz.
Sonraki birkaç seyahatimizde bayağı endişeliydin zaten havaalanına gittiğimizde.
Şimdi tabii ki yani normal olarak insan endişeleniyor.
<laughs> Evet.
Sonuçta
Bir süre hatta Şarja'dan aslında seyahat etmedik.
öyle yani Dubai'deki, Sharjah'daki anımız da böyle.
Anımız da böyleydi. Buraya kadar dinlediyseniz teşekkür ediyoruz. Lütfen sayfamızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bye.